Ben genel olarak parti tutmuyorum. İnsanların barış içerisinde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. CHP'ye veririm diye düşünüyorum.
Tamam.
Şöyle, AK Parti'nin son zamanlarda hem mültecilere karşı yaklaşımını hem de ekonomiye karşı verdiği zararı doğru bulmuyorum. İnsanlarımız pandemide çok zarara uğradı.
Kesinlikle Atatürk ilkelerini kim feci şekilde yönetiyorsa, gençliğimizi yaşatan, hakkımızı savunan kimse ve ben ülkemde mülteci gibi yaşamayacaksam ona verirdim.
AK Parti olmayacağı kesin.
Tamam.
Çünkü ülkemi çok seviyorum.
Tamam. Peki hangisi olacak? Bizim sayaçlı anket.
Hangisi olacak? Vallahi şu anda karar veremedim ama göçmen diyelim. Doğru söylediniz. Şaşırdım, evet.
Çünkü zordur her tarafı, değil mi efendim?
Yani zorlaştırmadılar.
Hayatımızı zorlaştırdılar.
Ülke elden gidecek.
Nasıl? Biraz açar mı? Nasıl gidecek?
Gerçi gitmez. Türk erkekleri varken biraz zor da ben çok rahatsız oluyorum. Ben hayatımda kıskanmayı ülkemi kıskanmakla öğrendim. O duyguyu hiç bilmiyordum.
Çok fazla değil mi efendim?
Ama ben şimdi kıskanmayı ülkemin yabancılarından kıskandığım için duyguyu yaşıyorum.
Güngören'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Nasıl? Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Güngören ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Mevcut hükümete.
AK Parti'ye.
Evet.
Neden AK Parti?
20 yıldır bu ülkede yapılanları az buçuk biliyorum. Benim yaşım 50. Ondan öncesini amin cümlemize inşallah. Bundan öncesi yapılanları da biliyoruz. Az buçuk aklımız mantığımız tabii memleket için tamamen.
Dolayısıyla AK Parti.
Abi şimdi bu işin ABC partisi kalmadı abi. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şey tutmuyorum ben. Parti olarak tutmuyorum. Daha önce bizim derdimiz ekmek derdi abi.
Kesinlikle o önemli.
Kesinlikle neden şey abi? Şimdi bak ben iş yerlerine gidiyorum. Emekçiyim ben. İş yerlerine gidiyoruz. İş yerlerine gidin. Görün. Hep yabancı çalışıyor. Hep yabancı ülkeden insanlar çalışıyor. Şikayet ediliyor.
Yabancı çok, göçmen çok, oyumuz kim abi?
Oyumuz şeye büyük ihtimalle Meral Akşener artık ben.
İyi Parti. Neden İyi Parti?
Neden İYİ Parti? Bu adam, bu kadın dürüst bir kadın. Çünkü Devlet Bahçeli ben MHP'ye oy attım. MHP'liyim yani. Beni tanıyan bilir. Hep MHP'liyim ama bu saatten sonra ben MHP'ye oy atmam. Neye oy atmam? Verdiği sözü tutmadılar bir.
Ne söz vermişti MHP'li?
MHP Devlet Bahçeli dedi bu şeylerin şeyini şey yapacağız dediler. Ne diyorum? Bu şeyi çözeceğiz dediler. Emekte yaşa takılanlara söz verdiler. Onları yapmadılar. Bizim yaşımız şimdi primim dolmuş.
Tamam, oyumuz İyi Parti'ye. Evet.
Kararsızım.
Kararsız. İkamet hangi ilçe efendim?
Güngören.
Güngören.
Ben partiyi tutmuyorum. <laughs> Partilerle işim yok.
Oy kullanmayacak mısınız? Yani sonuçta bir seçim.
Yok.
Efendim daha önce bizim videolara denk geldiniz mi YouTube'da hiç?
Yani birkaç defa seyrettim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
Yani ittifak olarak söyleyeyim.
İttifaktan ziyade biz çünkü Yapıyoruz.
öyle mi?
Parti ismi var, ittifak.
Yani İyi Parti'ye vermek.
Neden İyi Parti efendim?
Yani Meral Akşener'i seviyorum, tutumunu seviyorum.
Tamam. İkametimiz hangi ilçe efendim?
Florya.
Bakırköy.
Oyumu hiçbir partiye vermek istemem.
Kırgın kızgın mısınız?
Hepsine kızgınım.
Hangi parti bir seçmen kaybetti efendim?
Yani hangi parti kaybeder bilemem de.
Yok, önce hangi partiye verdiniz o kaybetmiş.
Daha önce HDP'ye verdim.
HDP'ye de mi kızgınsınız?
Yok, HDP'ye de kızgınım. Diğer partiye daha çok kızgınım. HDP'ye de biraz kızgınım Kürt olarak. Çünkü
Ne abi, oyunuz niye boşa gitsin? Birisine yani 118 tane parti var. Birisine verin bence.
Yani şu anki bugün bu pazar olsa hiçbirine vermem.
Bu pazar olsa vermezsiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti? Ben 1970'te İstanbul'a geldim.
70'te.
72'de İstanbul'a geldim. O gün bugün Doğrudur.
zaman siz gelmişsiniz.
O gün bugündür işte bir sürü iktidarlar geldi.
Kesinlikle.
Yani işte o
yani en iyisi bu olduğu için AK Parti.
Aynen.
Tamam. Peki.
Yani şu an seçeneği yok diyorum.
Doğru. İkamet hangi ilçe efendim? Bekle. İkamet. Dur ablacığım. İkamet hangi ilçe?
Ben Sivas'tayım. Yani evet.
AK Parti'nin karşısına kim çıkarsa ona.
Karşısına şu an en güçlü aday CHP.
Ona o zaman.
Neden böyle bir mantık?
<laughs> Çünkü belli yani neden oldu. Aynen.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü ben 61 yaşındayım.
Allah uzun ömürler versin.
Cümlemiz inşallah. 2002 öncesindeki bir gecedeki %50 fakirleştiğimiz günleri gördük.
Sizden önce birisi dedi ki yağ 30 liradan 90 lira olmuş, kiralar 1 liradan 3 lira olmuş. Hayat zor, AK Parti eskiden iyiydi ama şu an artık yönetemiyor, fakir fukara anlamıyor dedi.
Doğrudur ama bu sadece Türkiye'nin gündemi değil, bütün dünyanın gündemi. Bu pandemiden dolayı.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Lazım. Efendim?
İkametimiz hangi ilçe?
Güngören.
AK Parti.
AK Parti daha var. Neden efendim? Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim Güngören ilçesindeyiz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye oy vereceklerini soruyoruz.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü artık ülke geleceğini gördü artık. Artık dış güçlerin oyunları bitti artık.
İkamet hangi ilçe efendim?
Burası.
Güngören.
CHP vereceğim.
Neden CHP?
Daha önce iki dönem verdim AK Parti'ye.
Son iki dönemde maalesef çok kötü bir yönetim oldu.
Bozuldu mu?
Tabii yani piyasanın durumu belli. Kiralar.
Ne zamandan beri bozuldu efendim?
Yani yaklaşık 3-4 senedir bozuk zaten.
Bozuk zaten.
Evet.
İkamet hangi ilçe?
Beylikdüzü.
Beylikdüzü.
Ben mi?
Evet.
Hiç partiye oy vermeyeceğim.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız değilim, oy vermeyeceğim. Net bir şekilde hiçbiri hak etmiyor.
Protesto mu ediyorsunuz?
Evet, protesto ediyorum.
Peki nasıl bir parti olsa oyunuzu hak eder efendim?
Vatansever, milliyetçi ve dinine bağlı bir, halkın düşünen bir parti olması lazım.
Şu an yok mu Refah Partisi'ni kurduğu Fatih Erbakan?
Refah niye diyorsun ki sen başta yine?
Yok, daha anlatacağım. Yeni Refah Partisi var, Deva Partisi var, Gelecek Partisi var, Saadet var.
CHP'de var, HDP'de var.
Daha geleceğim. AK Parti, HDP, CHP. 118 tane parti var.
Evet, hepsi kendini düşünüyor, kendi yandaşlarını düşünüyor.
Hiçbirisine oy yok.
Hiçbirisine oy yok.
Tamam. Genel seçim, milletvekili, Cumhurbaşkanı.
Geleni gideni arar derler ya. Valla ben 20 senedir AK Parti'yim, yine AK Parti'ye veririm, hiç şaşırmam.
Parti'ye devam.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi ne için efendim? Ne için CHP?
Bıktık artık.
Bıktık artık.
Fikrimi söylemesem olmaz mı?
O da bir cevap. Söylemek istemiyorum, kararsızım. Mümkün. O da bizim için cevap. Hiç sıkıntı yok.
Ben AK Parti'ye veririm abi.
Tamam. Ne için AK Parti efendim? Hep AK Parti'ye mi verdiniz bugün?
Abi çok büyük çalışmaların olduğunu biliyorum yani.
Sizden önce birisi dedi ki AK Parti eskiden çok iyiydi. Şu an fakir fukaradan uzaklaştı. Yağ arttı, kiralar arttı, evler arttı dedi. Artık biraz yönetemiyor sanki dedi. Ben vermeyi düşünmüyorum dedi. Siz halen devam edeceksiniz. Halen verecek misiniz?
Ben halen vereceğim abi. Tabii ki şimdi ya çok güzel işler de var, bazı şeyler var. Burayı komple geçen anı oldu. Yani bu vatan zor kazanıldı.
Fazla.
Bütün yabancılar hepsi burada. Ben yabancıya karşı değilim abi, kote koyması lazım. Bütün gençlerimiz borçlarda.
Bir de 250 bin dolara bir ev aldım, direkt vatandaşlık veriyor. Çok ucuz olmamalı bence. Vatandaşlık.
Olmaması lazım abi.
En az 10 milyon.
Ben de kaldım. Ben Avusturya'da kaldım. 20 sene kaldım ben.
Vatandaşlık aldınız mı oradan?
Hayır, almadım efendim.
Ha, bayağı sorun çıkarıyorlar.
Sen ne diyorsun? Hiçbir tane suçun olmayacak efendim. Mesela hiçbir sabıkan olmayacak. Ne bileyim neyin olmayacak yani. Seni elekten geçiriyor. O da eğer 10-15 sene 20 sene emek vermişsen artık yani belli.
Sen faydalı olmuşsan falan.
CHP tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden efendim?
Neden biliyor musunuz? Bu yeni belediye başkanımız acaba bu sokaklarda geziyor mu hiç? Bir taş koymadı.
İmamoğlu mu?
Yok İstanbul Güngören'den bahsediyorum.
Güngören'e taş koymadı, evet.
Güngören'e bir taş koymadı. Hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Geldiği gibi duruyor. Hiç memnun değil. Hiç ama hiç yok.
Peki
Çocuk alanları, oyun parkları.
Şehir gelişiyor, çocuklar artıyor ama
Ama hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Bu caddede çocuklar zavallılar. Koronada birbirlerinin içerisinde oyun oynuyorlar.
İş yolundayız. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye diye soruyoruz.
AK Parti olmayacağı kesin.
Tamam.
Çünkü ülkemi çok seviyorum.
Tamam. Peki hangisi olacak? Bizim sayaçlı anket.
Hangisi olacak? Vallahi şu anda karar veremedim ama
AK Parti'nin olmayacağına karar verin.
gurbetçileri kim istemiyorsa o parti olacak.
Gurbetçi demeyelim, göçmen.
Gurbetçi demeyelim, göçmen diyelim. Doğru söylediniz, şaşırdım, evet.
Çünkü doldu her tarafı, değil mi efendim?
Yani zorlaştırmadılar.
Hayatımızı zorlaştırdılar.
Ülke elden gidecek.
Nasıl, biraz açar mı? Nasıl gidecek?
Gerçi gitmez, Türk erkekleri varken biraz zor da ben çok rahatsız oluyorum. Ben hayatımda kıskanmayı ülkemi kıskanmakla öğrendim. O duyguyu hiç bilmiyordum.
Çok fazla değil mi efendim?
Ama ben şimdi kıskanmayı ülkemin yabancılarından kıskandığım için duyguyu yaşıyorum.
Güngören'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Nasıl etkiliyorlar burada sizi? Bir anlatın lütfen.
Ya çok yani zararları olmasa da görmek istemiyorum. Yani zararları zaten var. Zarar bana dokunamaz da.
Kiralar arttı, şunlar arttı, bunlar arttı.
Ya kiralardan değil, herkes kendisi yerine yakışır.
<laughs>
Herkes yerine yakışır.
Efendim.
Kimin içinde bayrak sevgisi varsa orada rahat durar. Biz bayrağımızı çok sevdiğimiz için biz kurallara uyarız.
Doğru.
Onlar yabancı olduğu için kendi bayraklarını sevdikleri için herkes kendi bayrağının altında yaşasın.
Kesinlikle Atatürk ilkelerini kim feci şekilde yönetiyorsa, gençliğimizi yaşatan, hakkımızı savunan kimse ve ben ülkemde mülteci gibi yaşamayacaksam ona verirdim.
Biraz özetle kime vereceğiz?
Şöyle söyleyeyim, aklımda net bir parti yok çünkü araştırıyorum. Kim mesela gençliği yönetebilecekse, Atatürk ilkelerini dediğim gibi önünde gidecekse, şu an kararsızım.
O zaman şu an kararsız mı diyelim şimdi? Çünkü biz ankete yazıyoruz.
Şu an kararsızım ama
Atatürk ilkelerine uygun partiye vereceksin.
tabii ki de kesinlikle, çünkü ülkemizde ne kadına şiddeti öngörüyorlar, kaç kadınımız şehit oldu, kaç kadınımız öldürüldü, herkes sessiz.
Olsun mu?
Olsun, daha iyi.
Yüzüm gözüksün belki.
Yok, çok eleştiriyorlar.
Öyle mi?
Evet, çok yorum geliyor. Siz efendim öncelikle videolarımızı izledin, oraya girelim, kapatın onu.
Merhaba. Ben sizinle izliyorum şeyde.
Videolarımızı izlediğiniz sürece mutlu olduk.
Evet. Takip ediyorum abi.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Yani çok iyi buluyorum. Bu zaten olması gereken bir şey. Çünkü normalde bizler halk olarak sesimizi duyuramıyoruz zaten.
Halkın özgür ifade etmesi.
O yüzden de sizlerin olması çok iyi oluyor.
En son hangi videomuzu hatırlıyorsunuz?
Dün ya bugün izledim şimdi şeydi. Cumhurbaşkanı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye.
Hı hı.
Genel ağırlık AKP yönünden oluyor gittiğiniz yerde yörese.
O Fatih oldu. Evet.
Fatih ondan kaynaklanıyor herhalde. Ama Ankara'ya gitse mesela Ankara'da Mahsun Yavaş'ı diyecekler.
İlçeye göre değişiyor. Değişiyor.
Değişecek.
Efendim öncelikle çok teşekkür ederim. İzledi, mutlu ettiniz. Hangi partiye oy vereceksiniz bu pazar seçim olsa?
Şimdi şöyle Millet Partisi Millet İttifakı için kime halk birleşir de oy verirse ona vereceğim.
Millet İttifakı içinde hangi parti?
Genel ağırlıklı CHP.
İşte efendim şu an millet şu ha, CHP yazıyoruz.
CHP.
Tamam.
Ben CHP'liyim yani.
Tamam. Söylemek istemiyor musun?
Yok, biliyor bizim.
Tamam.
Valla şimdi ben şuna veririm derim, yalan söylerim. O
Yarın için, daha sonra değişir. Yarın için.
kulübeye girdiğim zaman belli olur. Şimdi boş.
Söylemek istemiyorsun.
<laughs> Yalan mı?
Tamam.
Veririm reise.
Erdoğan'a.
Evet.
Neden Erdoğan efendim?
İnanıyorum, güveniyorum ona.
Tamam. Selam. Evet. Efendim Güngören'deyiz. Seçmenlerimize bu pazar seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Ben şimdi Meral Akşener'e veriyorum oyumu.
İyi Parti. Neden İyi Parti?
Ya ben seviyorum oyu. Dürüst bir insan. Ne bileyim ben yani bakıyorum. Dürüst, hepsinden dürüst duruyor. Doğrusunu konuşuyor. Şey yapıyor.
Efendim?
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti?
Meral Akşener'in politikalarını beğendiğimiz için.
Beğendiğimiz için. Evet. Olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti? Daha var.
Şimdi kardeş, vaktiniz varsa ben şimdi tek kelimeyle mi olsun yoksa?
Yok, Uzat abi, güzel konuşursan bir saat dinlerim seni. Yani izlenecek şeyler olursa böyle güzel şeyler söylersen dinlerim bir saat.
Tamam. Şimdi bak, geçen seçimde Erdoğan'a verdik ama ben partici değilim. O da biraz işi böyle gevşetti.
Geçen seçim belediye seçimi mi genel seçim mi? Hangisi?
Genel seçim işte.
O verdin he.
Belediyeyi de ona verdik.
Nasıl gevşetti abi?
Belediye hiç çalışmıyor.
Bu İmamoğlu mu?
Ha, bu şey.
Ha, Güngören.
Ha, hiç çalışma sıfır abi. Ben bilmiyorum siz kimdensiniz.
Biz gazeteciyiz. Hiç Bünyamin'e sıfır puan, evet.
Yani bir daha seçim olsun ben buna oy vermem.
Artık Bünyamin'e oy yok. Kırmızı kart.
Kırmızı abi.
Tamam. Peki parti olarak kime vereceğiz abi? Genel seçim. Cumhurbaşkanı, milletvekili, belediye değil.
Ya abi inanır mısın? Adam yok ya.
Yok mu?
Yok.
Abi 118 tane parti var, 18 tane seçime giriyor. Birisi yok mu içinde?
Ben
Fatih Erbakan kurdu, Davutoğlu kurdu, Babacan kurdu.
eski DSP'liyim ama bu Kılıçdaroğlu gitmedikten sonra ben CHP'ye de oy vermem.
Ama efendim 11 tane büyükşehiri kazanmış Kılıçdaroğlu. Başarılı değil mi bu son seçimde? Bayağı başarılı diyorlar.
Başarı abi, çalışırsa veririz, niye vermeyelim?
11 tane büyükşehir de bir İstanbul'u 25 sene sonra Ankara'yı.
Ben Kılıçdaroğlu'nu diyorum. Kafa çalışmıyor abi. Diğerlerini çalışıyor da yani yanındaki.
Niye çalışmıyor mesela? Şu an büyükşehiri Kılıçdaroğlu aldırdı.
Ya,
İmamoğlu'na da o yaptı. Mansur o yaptı.
Abi İmamoğlu'nu ben bir şey demiyorum ki.
Ama o seçti. Kılıçdaroğlu seçmese olamayacaktı. Dolayısıyla başarı komutanın. Yani İmamoğlu var ama o seçti. O olmasaydı İmamoğlu Beylikdüzü olacaktı.
Hele bir çalışsınlar abi de.
Görelim.
Heh.
Abi kime yazalım oyu? Anket yapıyoruz. Yarın olsa daha sonra
abi, yaz abi. Yaz CHP'ye yaz.
Tamam.
He?
Seçim olsa hangi partiye vereceksin?
O herkes özgürdür. Herkes istene verir.
Tamam, söylemek istemiyorsun.
Valla ben Osman Gazi'nin torunu Hazreti Osman. Ben eğer halifeliği kursaydım bir kere özel arabaları hepsini kaldırırdık ama ya devlet...
Halifeliği nasıl kuracaksın?
Ya halifeliği işte mantıkla, Allah'ın verdiği akılla. Şimdi adam...
Sen Osman Gazi Hazreti bir daha söyle, neyin oğlusun şimdi, torunusun?
Osman Gazi'nin torunu Hazreti Osman. Ben 20 sene seferdeyim ben.
Öyle mi?
He.
Şimdi devletin taksisi olabilir veya halkın taksisi de olabilir ama çok özel araba çok ya. Adamın 3 tane arabası var ya, böyle olur mu ya? Ya adam travaya binmiyor. Adam...
Parası var binecek, ne olacak? Sen.
Yok, öyle bir şey yok. Allah'ın dediği geçerli. Öyle yok. Öyle özel bu dünya.
Allah diyor ki helalinden rahat edecek yaşam sürün.
Yok. Bu dünya özel hayat dünyası değil. Burası imtihan dünyası. Burası hizmet dünyası. Sen halkının refah için...
Parası varsa araba alması yanlış mı?
Ya Ya çok acil durumda hele diyelim bir tane ama yine travaya binsin, taksi var, devletin taksisi var.
Sen şu an parası almayacaksın mı?
Devlet arayacak, devlet taksi getirecek. Bir de o adam rahat, parkla uğraşmaz, onunla uğraşmaz. Devlet ne yapacak? Onu götürüp yerine bırakıp gelecek veya köyüne bırakıp gelecek.
Hoş geldiniz. Efendim bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Ben İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti efendim?
MHP'liydim. MHP delegesiydim. Çok yıllar önce. Ama
kızdınız mı Devlet Bey'e?
Çok aşırı.
AK Parti AK Parti'yle bir olduğu için mi?
tutarsız, tutarsız. Bir olduğu için değil, tutarsız.
Tutarsız.
Ufacık parti kaldı.
İYİ Parti bir çıkış yapar mı efendim?
Mutlaka.
MHP baraj altı kalar diyenler var. Siz de bu görüşe katılıyor musunuz?
Vallahi kalabilir de.
Her şey
%7'ye düşürdüler. Kalabilir de.
Duruma göre.
Duruma göre.
Ben daha 18 yerini doldurduğum için
Bir 18 dolsa sıkıntı yok.
Çok Çok siyasette alakam yok ama AK Parti'ye veriyoruz genellikle.
olsa kullanacaksın. AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Evet.
Tamam.
O öyle açıkla, o gizli hücreden veriliyor o.
O da bir cevap. Gizli İstemiyorum.
O olmaz. O söylenmez.
Yani adaya oy veririm. Hangi partiden olduğunu olacağın önemli benim için o adayın. Ben Mansur Yavaş olsam Mansur Yavaş'a oy veririm.
İmamoğlu oldu, Kılıçdaroğlu oldu.
CHP'ye veririm.
CHP'ye veririm.
Veririm net.
Ne için efendim?
Yani 20 yıl, ben 28 yaşındayım. 8 yaşından beri hep aynı hükümeti görüyorum. İsterim yani. Niye istemeyeyim ki? Benden öncekiler görmüş. Ha evet. Ben görmemişim. Bir şans verilmemiş. Evet, benden önce belki değerlendiremeyenler olmuştur. Ama 20 sene geçmiş artık her şey aynı olacak değil ya.
belki bu daha iyi olur.
Belki güzel şeyler olur ki görülebilir bir yanı da var yani güzel şeylerin olacağı.
Şart.
Evet, değişim şart.
Pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Memnunum.
Memnunum. Güngören'de mi oturuyorsun?
Evet.
Tamam.
Ben genel olarak parti tutmuyorum. İnsanların barış içerisinde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında...
Oyunu kullanacaksın. Yine parti tutma. Hangi partiye sandıkta oy vereceksiniz? Yarın seçim olsa. Daha sonra değişebilir.
Ben CHP'ye veririm diye düşünüyorum.
Tamam.
Şöyle, AK Parti'nin son zamanlarda hem mültecilere karşı yaklaşımını hem de ekonomiye karşı verdiği zararı doğru bulmuyorum. İnsanlarımız pandemide, evet, insanlarımız pandemide çok zarara uğradı. Bildiğim kadarıyla 150 bin kişi, 150 bin esnaf dükkan kapattı.
Evet yani esnaflara 25 bin, benim babam da esnaf bu arada. 25 bin TL kredi verdiler ama bu geri ödemeli. Yani ben bir öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim. Gerçekten hayat şartları çok zor. Yani bir markete gittiğin zaman en kötü 100 liranın altında çıkamıyorsun.
Mümkün değil ya, 35'ten 90 lira olmuş.
Yani aynen öyle. Yani ekonomiyi en başta düzeltmesi gerekiyor. Yani insanlarımız diyor işte ülkenin ekonomisi çok güzel şöyle böyle. Ama nerede bir askeri maaşla çalışan biri bir öğrencisini, iki çocuğu olan birini okutamıyor.
Geçinmek mümkün değil ki.
İki çocuğunu okutamıyor.
Kira almış gitmiş, kira yetmiyor artık. Evet.
Yani evet mülteciler çok fazla. Bizim kiramız en kötü 2000 lira, yani çok kötü bir ev 2000 lira. Yani bu insanlar nasıl geçinecek?
İstanbul'a yeni...
Oyumu bu pazartesi.
Evet. Bu yarın.
Hiç vermem. Hiçbirine vermem.
Kararsız.
Garanti.
Vallahi şimdi ortam belli. Görüyorsunuz, şartlar belli.
Evet.
Bakın şimdi ben bir Türk vatandaşı olarak 3 aydır ben mesela eşimi kaybettim. 10 ay oluyor.
Başınız sağ olsun efendim.
Ha, sağ olun. 10 aydır eşimi kaybettim ve kızımın yanına geldim. Buraya yerleşmek istedim fakat 3 aydır şartlar uygun değil. Emekli aylığı belli biliyorsunuz.
Kesinlikle. Fırladı zaten her şey.
Şimdi kiralar uygun değil.
Çok uçtu.
Şimdi yabancı uyruklular gelmiş aşımı, işimi, evimi elimizden almış. Bizler mağduruz.
Otobüslerin yarısı onlar.
Aynen, aynen her yer öyle.
Burada kiralar belki onlar bize çıktı.
2000 lira, ben zaten 2000 lirayla kalıyorum.
Kesinlikle. Bir buçuk sene önce 800-900'dü burada.
Buyurun işte. Hani buyurun işte, yani şartlar ortada, daha ne diyeceğim.
Peki efendim, şartları anladık. Biz anket koyuyoruz sayaçlara, anketimize sayaç koyuyoruz. Hangi partiye yazalım efendim?
Vallahi olumlu olarak yani hangisi idare edecekse hani ona vermek isterim.
Güçlü CHP var AK Parti'nin rakibi olarak. İkinci parti o var. AK Parti birinci parti. O bu duruma getirdi, ona vermeyeceksiniz.
Ya şimdi CHP'ye de verdik biliyorsunuz, Cumhurbaşkanı seçimliğinde çıkıp da bir açıklama bile yapmadı.
Ama Muharrem İnce gitti artık şu an. O yok.
O bitti, olay bitti. Şimdi CHP'ye kaldık.
Evet, şimdi CHP.
İnşallah hakkımızdan hayırlı olanı.
Biz...
O sır.
Eyvallah, o da bizim için bir cevap, söylemek istemiyorsunuz.